Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün buzdolabı temizliğini bitirdim. Ondan sonra duşa girdim. Ojelerimi falan değiştirdim. Sonunda düzgün. Yeni aldığım kazağı giydim fakat kurutmaya atmıştım. Birazcık çekmiş. Tunik gibiydi. Şimdi normal kazak boyutuna ulaşmış. Böyle çeke çeke biraz daha sündüreceğim. Öyle düşünüyorum. Şey güzel dokusu. Yalnız ben bu kadar kalın kazak giyemiyorum. Bugün bir aksilik çıkmazsa akşam arkadaşıma gideceğim. Başka bir yere gittiğim zaman da yanıma böyle hırka falan almayayım diye kalın giyinmeye özen gösteriyorum. Kazak yeni moda, bunun bir de hırkasını bulsam aslında ondan da alırım. Bu şey kolları falan seviyorum böyle. Ay acıktım gibi de oldu. Bayağı yoruldum bugün. Nilhan da yıkadım. Kendim de yıkandım. Vallahi bir kendime geldim. Saçlar yine aktı şakır şakır, masmavi akıyor bir de. Bütün banyo mor oluyor böyle. Mavi mor. Neyse bakalım. En azından alttaki sarı çıkmıyor. Ona seviniyorum. Bu boyayı tuttum. Bundan sonra hep bununla boyayacağım. Kadınların işi hiç bitmediği için karnımız yine acıktı. Biraz sonra mutfağa yine girip, zaten mutfaktayım da iş yapmaya girip yine mutfağı bir dağıtacağız. Duştan sonra Nivea'nın sıkılaştırıcı kremi vardı. Ondan uyguladım. Ellerim falan çok kötüydü. Şu an biraz yumuşadı. Yüzüme de Sinoz'un şu leke kremi çok azıcık kaldı. Ondan sürdüm. Makyaj falan yapmayı düşünmüyorum. Gözlerim hasta galiba. Sürekli sulu sulu kalkıyorum sabahları. İlk iki gece makyaja bağlamıştım. İki gece üst üste makyajımla yatmak zorunda kaldım yorgunluktan ama dün makyajı çıkarttım gözüm öyle olmasın diye. Sabah kalkma yine sulu suluydu. Gündüz hiçbir sıkıntı yok ama gece uyuyup uyanınca hem çok fazla su akmış oluyor böyle yaş, yani gözyaşı, hem de çok fazla çapak olmuş oluyor. Olmadı bir çay banyosu yaparım akşama. O çok iyi geliyor. Aklınızda bulunsun. En son tatilde gözüme sinek kaçtığında o çay banyosuyla iyileştirmiştim.
Günaydın hepinize. Dün Hakan pazara gitmişti. Böyle portakal almış 6 kilo. Ondan sonra mandalina almış, patates almış. Bir de domates almış kendine. Şimdi ben Portakal suyu sıkacağım. Dün arkadaşıma gitmiştik. Aslında hani öyle uzun oturmayacaktık ama sonrasında başka bir arkadaş daha geldi falan filan. Gece 12'ye kadar oturduk ve balkonda oturduk, cam balkonda. Biraz sesim gitmiş. Hazır portakallar gelmişken portakal mevsimini açtık. Şöyle bir portakal suyu sıkayım Nilhan'la ikimize. Patates nasılmış, bir de patatesi mi denesek ki? Dün ben yemiş miydim patates kızartması? Yemiştim ama hiç hoşlanmamıştım patatesleri iyi olmadığı için. Belki kendime de patates kızartırım. Ay sesim çok kötü, kusura bakmayın. Şöyle bunları da yerine yerleştireceğim biraz sonra. Buzdolabım düzenli olduğu için çok mutluyum ve sebzelerime ilk defa yer var. Meyvelerime ve sebzelerime çok mutlu etti bu beni. Hadi bakalım. Günaydın, yeni bir günden hepinize merhaba. Sabah uyandık, portakal suyumuzu falan içtik. Kahvaltımız yapıldı. Şimdi Hakan'ın çayını demledim. Hakan gelecek. Yarın okullar açılıyor. Ve ben <laughs> Nilhan'ın kıyafetlerini yıkamıştım. Birkaç makine daha var çamaşırım. Onları da yıkayacağım. Fakat <laughs> önce şuradaki kıyafetlerini bir düzenleyeyim istiyorum. Çamaşırlarım var her zamanki gibi.
Ay, dün gece gittiğimiz yerden biraz geç geldik. Geç gelince de bayağı bir yorgun uyandım yani. Nilhan da ilk defa bugün 10'a kadar uyudu sağ olsun. Ben 9'da uyandım. Ben de yatakta biraz 10'a kadar vakit geçirdim. Ay bunları ütülememe gerek var mı ya? Neyse birkaç şey ütü süreyim bunlara. Bunlar da Nilhan'ın kreşteki nevresimleri. Tatil olunca öğretmeni göndermiş. Şöyle bir lastikli çarşafı var. Bir de pikesi var. Bunlara ben şöyle bir azıcık ütü süreyim ya. Böyle gönderilmez. Ay bu ne? Kendi evindeki nevresimi ütüleyip de oraya böyle kırışık bir şey gönderirsem komik olur yani. Bunu o yüzden katlamıyorum. Şimdi ütüleyeceğim. Bu arada diğer kanala buzdolabı temizliği videosunu yükledim. Diğer kanalımı hala bilmeyenler varsa onun da şeyini buraya bırakacağım. Git anneciğim. Öyle yani. Bugün çamaşır günü ilan ettim kendime. Ay. Bakalım gene okul maratonu başlıyor. Nasıl geçireceğiz? <laughs> Ben şunları hızlı bir şekilde katlayayım. Ondan sonra bir şeyler yaparız. Yoldan aldığım sivitleri Hakan'ınkini size göstermiştim. Benimki de sonrasında geldi. Ondan sonra benimki geldi. Benimkinin yazıları aynı ama şeyleri, boyutu farklıydı. Benim kapşonda ip var. Hakan'ınkinde o yok. Hakan dedim denedin mi sen bu siviti? Yo dedi. <laughs> Ben de deneyeyim dedim. Ben kendime ne olur ne olmaz hani biraz bol dursun diye 2x large almıştım ama X large'dan beter oldu. Geçen gün çünkü X large şey bile daha dökümlü durmuştu. Kalıpları yanmış. Sonra dedim Hakan'a hadi sen X large'ı deneme, ben acaba <laughs> 2x large mıyım diye. Sonra Hakan denedi. Hakan'a da dar oldu. İstediğimiz gibi durmadılar. Ve kumaşları üstümüze giyince böyle taş gibiydi. Çok sertti. Öyle ben hiç sevmem. 100 lira, ikimize 200 lira para vermiştik. Sonra, geliyorum anneciğim. Sonra artık onları iade ettik. Dün dedim pazardan alırım. Şimdi pazardan aldığım siviti görünce onların yanında yumuşacık. Bu pijamalarım da polar. Annem dikmişti bana. Bunları da artık zayıfladığım için giyebiliyorum. <laughs> Zayıflayınca bir sürü kıyafetim oldu. Gerçi hep aynı şeyleri giyiyorsun diyeceksiniz ama bir de insanların böyle takıntıları var ya, hep aynı şeyleri giymek ya, ben öyleyim. Bir şey taktım, neyle rahat ediyorsam hep onu giyerim. Geliyorum anneciğim.
Arkadaşlar ben çamaşırları katlarken şarjım bitti. Kamerayı şarja taktım. Salonu havalandırıyordum. Ondan sonra Nilhan'la bayağı bir orada oturduk falan. Ondan sonra Nilhan üşürdü. Nilhan da bugün çoraplarını falan giymedi. Salonun camını kapattım ben. Bu küçük minnoş da cama çıkmış. Camın dışında öyle beni beklemiş yavrum. Hiç sesi de çıkmamış. Ben de biraz önce tesadüfi, gözde çabuk olmuş. Perdeyi çekeyim diye gittim. Bu arada ben de bir saat uyumuşum. O bir saatte bu dışarıda kalmış yani anlayacağınız. Şimdi mama yemeye gitmedi, su içmeye gitmedi. Hemen yanıma geldi. Kendini bana sevdiriyor. Kıyamam, masumum, ağzı yok. Dili yok. Ağzı var, dili yok. <laughs> Daha doğrusu kızım benim. Biz böyle minnoşumla şimdi sevgi seansı yapıyoruz. Sabah bir 6.30'da gelir, böyle kendini sevdirir. Bir de gece 11'de gelir. Ama bugün dışarıda kaldığı için erken başladık. Şimdi Nilhan uyuyor. Saatte 6 falan olması lazım. Kaç bilmiyorum. Ben de videomu yüklerken YouTube'da geziniyordum. O arada uyuyup kalmışım. Tyson normalde salon perdesinin altında yatıyor. Gün içinde de genellikle uyur. O yüzden yani ne diyeyim size, gün içinde zaten Tyson'ı hiç evde görmüyoruz. Ne mama yemeye kalkar, ne su içmeye kalkar. Akşamüstü böyle ev biraz hani neşelenince, babası da gelince o da çıkar yerinden. O da bize eşlik etmeye başlar. Bugün de diyorum ki amma çok hani hiç bu saate kalmaz. Akşam üzerine doğru çıkıyordu çünkü. Ondan sonra bir baktım camın önünde. Perdeyi çekerken gördüm tesadüfi. Normalde iç kısmına yatardı. Bu sefer dış kısmına yatmış. Gel buraya diyorum, duymuyor beni de. En sonunda duydu da çıktı geldi. Şimdi onu biraz seveyim. Mamasını yesin o da. Mamaya dedim, suyu iç dedim. Çeşmeden içiyoruz. Çeşmeyi açtım ama onları yapmadı. <laughs> Böyle annesiyle yatağında keyif yapıyor benim oğlum. Öyle yani. Bu arada kurutmadaki çamaşırlarım da bitmiş. Şimdi onları çıkartacaktım. Ütü falan yapmadım daha. Ütü yapacağım. Ne oldu anneciğim? Ne oldu anneciğim? Bu kız, kız diyorum, bu oğlan hiç kucak sevmiyor. Hiç kucak sevmiyor bu çocuk. Bu arada burada da çamaşırlar hala duruyor. Yatağı da bozmuşum, uyuyunca üstümü falan örtmüşüm. Bayağı şeyle uyumuşum.
Böyle tesisatlı yani. Güya uyuyup kalmış gibi değil de sanki planlı bir uykuymuş gibi. Neyse artık. <laughs> Şimdi şu kurutmadaki şeylere bakalım beraber. <coughs> Şöyle açık renkleri yıkadım. Onlar da bitmiş. Bu kurutmanın buralarını falan süpürmem lazım ama şu an yapmayacağım. Dünden yemek vardı, o yüzden yemek de yapmayacağım. Tyson şimdi artık benle gezinir durur. Kurutmayı biraz sonra boşaltacağım. Şimdi Nilhan'ı uyandırmaya geçeyim. Nilhan bir uyansın. Bu arada Nilhan'a yeni alez aldım. Niloş. Niloş. Anneciğim. Niloş. Sen de mi girdin? <laughs> Nasıl korktun? Bir şey yapmaz annem, biz buradayız.
İşeyecek.
İşemez anne. Sakin ol. Korkma. Sakin ol. Günaydın. Günaydın. Bak gitti o. <laughs>
Bak üstüme ıslak değil. Bak.
Evet, terlememişsin bugün. Aldığım alez burada.
Ama
Dün akşam takacaktık fakat gittiğimiz yerden gece gelince alez işi kaldı. Bugün Hakan yine geç gelecek ama hani dedim çocuğun yatağını bir halledelim.
anne, baba bana işte
Evet. Ne alacak?
sulu boya.
Aa, bakar mısınız? Yatağın poşetini taktığımız için çocuk böyle haşır haşır naylonun üstünde yatıyor.
Boyama çıkarsın babam akşam yaptırsın
Alez de var, çarşaf da var ama yine de hışır hışır hiç sevmem. Anneciğim hadi çoraplarını giy.
yazıcıyı çıkar sonra da.
Tamam anneciğim. Ha, çoraplarını giy. Bakayım sırtın terli mi? Ona göre yeleğimizi giyelim.
Islak değil.
Aa, hayret, terlememişsin. Ama yine de yeleğimizi giyelim. Akşamüstü oldu, soğuk.
Anne üstüm ıslak.
Biliyor musun Tyson camın önünde kalmış.
Ha, ne yapıyor?
Kalmış orada.
Ne yapıyor?
<laughs> Ne yapmış orada kalmış yavrum, bizi beklemiş camı açalım diye. Şaşkın. Hadi gel bakalım. Aa, çoraplarını al anneciğim, çorapsız olmaz.
Şaşkın.
Bu arada <laughs> Tyson girmesin diye hala bu kapıyı kapatıyoruz. Kapalı tutuyoruz. Yakın zamanda da bu sorundan kurtulacağız. Araştırma falan yaptık işte Hakan'la. O işi de hallettik. Bu arada şu kameranın da odaklama sorunu beni sinir ediyor.
Miyim acaba? Yoksa gece olduğunu götürsün baba.
Salon camında kalmış. Evet anneciğim, gece olmuş işte.
Gece olduğuna tartışsın.
<laughs> Evet, bu arada akşam ezanı falan ne kadar, şöyle tutayım daha. Akşam ezanı ne kadar erken okunuyor. 5.30'da okunmaya başladı artık. Bayağı erken hava kararıyor. Günler zaten yetmiyordu, artık hiç yetmeyecek. Ben şimdi Nilhan'ın yeleğini bir giydireyim çoraplarıyla.
Hayır. Ben yerimi giyeceğim.
Aa, üşürsün annem. Yarın Nilhan okula mı gideceksin?
Ya.
Ha, okula mı gideceksin yarın? Tyson seni çağırıyor. Ne diyor acaba? Gidelim bir Tyson'a bakalım. Arkadaşlar 3 gündür aynı yemeği yiyoruz. Neyse hala var yemeğim, maşallah çok bereketlilermiş. Şimdi ilk defa sufle yapacağım. İlk defa yapacağım. Tencerede falan yapanlar oldu. Airfryer'da görüyorum falan. Ha, ondan sonra dedim ki Airfryer'da deneyeyim bir. 6 dakikada oluyormuş. Merak ettim. Aslında sizinle paylaşmayacaktım. <laughs> Çünkü ilk defa yapacağım bir şey. Nasıl olur hiç bilmiyorum. Ama yine de size böyle çekmeye çalışacağım. Güzel olursa da zaten açıklama kısmına tarifi bırakırım. Yani deneyeceğiz bakalım. Bu arada bitter çikolatam var ama şöyle ben bir ilk deneme için BİM'den şu sütlü çikolata almış Hakan. Bitter demiştim ama herhalde o gün anlamamış. Neyse çok fark etmez herhalde diye düşünüyorum. Bir bu çikolatam var. Ondan sonra tarife başlayacağım. Airfryer'ım bu arada sabah patates kızarttığım için şöyle göstereyim. Parçalarını yıkadım. Onları kurulamakla işe başlayayım. Sonrasında yapalım bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum ben de. Böyle ilk defa yaptığım şeylerde de çok heyecanlanıyorum. Saatlerdir tarif bakıyorum. Kaç gün önce bir tarifi beğenmiştim. En mantığıma, aklıma yatan o oldu. En kolayı da oydu. Onu yapacağız beraber. Hadi yapalım bakalım. Bu arada benim sufle kabım da yok. <laughs> Maalesef. Fincan da yapmışlar. İnşallah fincanlarıma bir şey olmaz. <laughs> Umarım olmaz yani. Çünkü diyorum ya ilk defa yapacağım ve çok heyecanlıyım. Bakalım. En kötü fincanlarımı mı alsaydım, ne yapsaydım? Evet, bunu kuruladık. Şimdi arkadaşlar çikolatayla tereyağını airfryer'da şey yapmışlar. Eritmişler. Ben de öyle yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Başlıyorum. Heyecanlıyım.
Evet, şeyin üstünde, içinde daha doğrusu şu hamur porsiyonlayıcının içinde çırpması zor oldu. Umarım güzel <laughs> olmuştur. 6 tane fincandan sadece şu yarım kaldı. Onun dışındakilerin hepsini, şunu çok doldurmuşum. Düzgün pay etseymişim eğer belki de o da tam bunlar gibi olacaktı. Neyse bakalım şimdi airfryer'a dizelim. Bakalım bunun içine kaç tane sığıyor, deneyelim. Tam 6 tane sığdı. Hadi bakalım. Koyalım. 160 derecede 8 dakika. Hadi Reho. Güzel olacak gibi bir his var içimde. Umarım öyle olur. Başlatıyorum. İnşallah dediğim gibi güzel olur. Neyse, onlar pişsin. Son hallerini de size göstereyim. Arkadaşlar yaptım. Çok da güzel kabarmış. Hatta açtığımda böyle <laughs> şelale gibi taşıyorlardı.
Böyle mi olacak <laughs> bilmiyorum. Yapan bir arkadaşıma sordum. Dedim böyle mi olacak diye, yoksa daha pişecek mi? Bilmiyorum. İlk defa yapıyorum diyorum ya. Acaba çiğ kalmış mıdır, içi de pişmiş midir? Neyse merak ettim. Şimdi ondan bir cevap gelsin. Ona göre tekrar koyacağım ya da böyle kalacak. Burada dursunlar bakalım. Merak ettim.
Arkadaşlar saat gece 2 oldu. Ben videoyu düzenledim. Ondan önce Hakan geldi, yemeğini yedi. Sufleler mükemmel olmuş. Yani tarifi aşağı bırakacağım. Eğer airfryer'da yoksa fırında da yapabilirsiniz aynı tarifle. İlk defa yapıyorum evde. Mükemmeldi tadı. Yalnız şekerini biraz daha az koyabilirmişim. Çikolatanın şekeriyle o birleşince biraz bana ağır geldi. Şeker tüketmediğim için böyle daha az şekerli olabilirmiş. Bitterle daha da güzel olacağına inanıyorum. Galiba sütlü çikolatalı <laughs> kullandığım için büyük ihtimal öyle oldu. Yani şekeri fazla geldi. Bu arada <laughs> nevresimleri değiştirecektim. Bizimkini yarın değiştirelim dedim. Nilhan'ın da alezini yaymak için odaya girmiştik. Ondan sonra Tyson bir şekilde yine o odayı keşfetmiş, girmiş. Yine yapmış yapacağını. Neyse nevresimleri aldık, topladık, poşetini temizledik. Kapıyı bir açtık, yavru bir kedi gelmiş. Nasıl sevimli, nasıl şey. Eve almadık tabii ki. <laughs> Ondan sonra Tyson'ın mamasından ona kapının önüne koydum. Baktım hapur küpür yedi, hala dolanıyor. Gittim bir tas daha döktüm. Onu da bitirmiş. Hakan da bodruma Nilhan'ın yatağının poşetine indirmeye inmişti. Dedim mamaları yemiş mi? Yemiş. Tyson bu sefer kapıda onu bekledi. Gelsin diye. Kapının önünde bayağı bir durdu. Sonra Nilhan biraz şey çıkardı. Huzursuzluk çıkardı. Uyumayacağım diye. Nilhan 12, 10 geçe falan uyudu. Ya bugün geç uyandığı için öyle oldu. Gerçi her gün bir saat uyuyor. Bazen 2'de yatıyor, 5'te kalkıyor, 3 saat uyuyor ama bu kadar huzursuzluk çıkarmıyordu. Ya da Hakan eve geç geliyor diye onu özlüyor büyük ihtimal. Onu göremediği için onunla vakit geçirmek istiyor. Priz manzaralı bu arada. Işık burada iyi diye buraya geldim. Velhasıl ondan sonra Hakan dedi ben yatıyorum. Dedim ben de yarının videosunu düzenleyeyim. Düzenledim. Saat 2 olmuş, haberim yok. Nevresimler falan ütülendi. Çantası hazırlandı. Ondan sonra bizim nevresimler de değişti. Onlara makine attım, kurutmaya attım. Hatta şimdi kurutmanın kapağını açayım ki kırışmasınlar. Öyle sonunda günü bitirdik. Böyle diyorum ya, günler çok kısa, yetmiyor.
Bana yetmiyor yani. Yarın yeni bir maraton başlıyor. Nilhan okula başlıyor. Bakalım nasıl olacak. Oryantasyon sürecinden sonra birazcık gitmeyeceğimler başlamıştı. Sonrasında sevip okula gitmek için heyecanlanıyor. Hatta bu sabah tatil bitti, yarın okula gideceksin deyince bayağı bir sevindim. Sabah okula mı gideceğim, ben çantamı hazırlayayım falan demeye başladı. Sabah umarım huzursuzluk çıkarmaz çünkü geç yattı. Saat 7.30-8 gibi de uyanacak. Bakalım nasıl olacak, yani nasıl bir gün beni bekliyor. Bu arada bu hafta biraz yoğun geçecek. Tekrar kaldığım işlere, yani tekrardan yarım bıraktığım işlere Nilhan evde diye daha çok onunla vakit geçirdim bu hafta. İşte ders çalışıyordum, ona ara verdim. Spor yapıyordum, ona ara verdim. Tekrar onlara başlayacağım. Online eğitim için Hakan bana bir paket satın aldı. Bakalım memnun kalırsam sizinle burada da paylaşırım. Olmadı benim gibi KPSS'ye hazırlanan varsa bu şekilde hem online dinleyebileceğim hem de yetişemezsem canlı derslere sonrasında tekrar derslerini de dinleyebileceğim. Bakalım size de memnun kalırsam buradan tekrar paylaşırım. Bir hocaları göreyim nasıl olacak, nasıl gidecek. Böyle olursa daha düzenli ders çalışacağımı düşünüyorum. Bakalım hayırlısı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.